Ihlamurkuyu metrosuna geldik. Bugün nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Böyle bir tura çıktık. İstanbul gezmesi yapacağız. Artık şans bizi nereye götürürse. İstanbul trafiğinde en iyi toplu taşıma araçları metro, metrobüs, vapur. Diğer türlü çok trafik var. Şu an Üsküdar yönüne kaçırmışız. Peronda gözüküyor şu an metro. Şu an metroya doğru iniyoruz. Sesi geliyor sanırım. Gitti. Ve yetişemedik. Artık ikinciyi bekleyeceğiz. Üsküdar yönünü takip ediyoruz. Evet, 5 dakikası varmış. Tekrar metroda görüşürüz. Evet, Sirkeci'ye gelmiş bulunmaktayız. Marmaray'dan şu an çıkış yapıyoruz. Üsküdar metrosundan sonra ayaklarımız bizi Marmaray'a götürdü. Çünkü orada direkt geçiş var. Biz de en mantıklı bulduğumuz Sirkeci'ye geldik. Sonunda ışık gözüktü arkadaşlar.
Sol köşeye videoda kaç metre derinlikten yukarıya çıktığımızın bilgisini de vereceğim. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geçmek isteyen bir beyefendi. Ama yolu tıkayan teyzelerimiz var. Normalde boş kalması gerekiyordu. Evet. Sonunda Sirkeci Garı'na geldik. Burada da tren istasyonunun müzesi var. Ücretsiz giriş yapılıp gezilebiliyor. Orayı da bir gün ayrıyetten gezip bilgisini vereceğim. Şimdi burada bir Marmaray'ın ücretsiz iade cihazları var. Marmaray'dan çıktıktan sonra bu cihazlara İstanbul kartınızı okuttuğunuzda belli bir iade alıyorsunuz. Şimdi biz de burada iademizi alacağız. 14.24 kuruş iademizi aldık. 29 Ekim'den dolayı her yer bayraklarla süslenmiş durumda. Kalabalığı görüyorsunuz. Buradan gezmeye gitmek isteyenler olursa direkt Sirkeci Garı'ndan çıkıp Sultanahmet, Ayasofya, Topkapı'ya da gidilebiliyor. Tramvaylar var. Tramvaya biniyorsunuz ve 5 dakika içerisinde Sultanahmet'e çıkmış oluyorsunuz. Yerebatan Sarnıcı da orada. Hepsi zaten bir arada gezmek için iyi bir konum. Gittiğiniz zaman her yeri görebiliyorsunuz.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Şimdi biz de karşıya geçiyoruz. Buradaki Sirkeci istasyonundan gidebiliyoruz.
Evet, şu an yine ışıklara yakalandık. Bekliyoruz. İnsanlar maalesef ışıkları beklemediği için araçlar gidemiyor. Evet, şu an kırmızı yandı ve karşıya geçiyoruz. Bu arada her geldiğimizde uzun kuyrukların oluştuğu bir tatlıcı var. Şu an biraz yoğunluğu yok. Buradan mutlaka tatlı yemeden eve gitmiyoruz. Hepinize tavsiye ederim. Sıcak sıcak ve çok taze tatlıları var. Şöyle tatlıları da göstereyim. Biz yolumuza devam edelim. Marmaray'dan indikten sonra gardan çıkıp dümdüz yürüyoruz hiçbir yere sapmadan. Direkt Eminönü Camii'nin oraya çıkıyoruz. Yürürken de tabii dikkat ediyoruz. Her yerden motosiklet çıkabiliyor. Burada renk renk şekerlerin satıldığı bir yer var. Çok meşhurdur.
Bir dakika canım, bekle, kapatma. Alo.
Eminönü Camisi şu an gözüküyor. Caminin yan tarafında da Mısır Çarşısı var. Yani kapalı çarşı var.
Hava çok güzel. Yazdan kalma bir gün gibi. O yüzden de insanlar hem tatil hem de havayı değerlendirmek için herkes Eminönü'ne gelmiş gibi görünüyor. Normalde turistlerin de yoğunlukla geldiği bir mekan. Burası da Türkiye İş Bankası'nın müzesi. Buraya da giriş yapıp gezebiliyorsunuz. Gelip görmek isteyenler olursa hemen Eminönü Camisi'nin karşısı. Kapı girişi de hemen ön kısımda. Kapalı Çarşı'nın giriş kısmı tam karşısı. Şu anki kamera alanında bulunan yer. Ve böyle kameranın devam ettiği yönde Kapalı Çarşı'da devam etmekte. Bu dış kısımlarda da çiçekler satılıyor. Yemler, tohumlar bulunuyor. Bizim buraya her geldiğimizde uğradığımız olmazsa olmaz bir çay evi de var. Küçük sıcak bir yer. Mutlaka oraya da uğruyoruz. Çim adamlar. Herkesin okulda mutlaka proje ödevi olarak yapmış olduğu çim adamlar. Burada da hazırları satılıyor. Biz yolumuza devam edelim. Eminönü'nün meşhur kuşları. Burada yem satan bir abi. Yerlerde o kadar çok yem var ki kuşlar sanırım artık doyduğu için gelmeyi planlamıyorlar. Birçoğu şu an duvarda duruyor.
Evet, şu an Mısır Çarşısı'nın tam önündeyiz. 1664 yapım yılı. Gördüğünüz gibi. Şu an içeriye giriyoruz. Önce güvenlikten geçeceğiz. Şu an Mısır Çarşısı'nın içerisine girdik.
Mısır çarşısının içine giriyorsun, 8 numara hayat.
İçeride şekerlemeler, baharatlar satılıyor. Kuyumcular var. Özel kilimler satılıyor. Örtüler, hediyelik eşyalar. Böyle oyun için tavla. Mısır Çarşısı'ndan çıkış yapıyoruz şu an.
Burada bakır eşyalar satılıyor. Aslında Eminönü'nde ürün gruplarının satışlarına göre mağazalarda gruplaşmış oluyor. Hediyelik eşya satanlar bir yerde. Kına düğün için, organizasyon için ürünleri satan dükkanlar bir yerde. Şu an burada takı ürünleri var. 35 TL'ye bileklik, 65 TL'ye bileklik. Gerçek taşlardan ürünler var. Eminönü'nün kargaşalarından bir tanesi. Bir çöp kamyonu girmiş ama o kadar yoğunluk var ki sıkışıklığa sebep oluyor. Kaos yaşanıyor şu an. Biz de birazcık kenarda bekliyoruz kaosun geçmesi için. Araba geliyor çünkü. Hiçbir şey umurunda olmayan bir esnaf.
Nem consigo filmar isto, a gente doido.
Arkadaşlar bugün bu yoğunlukta gezebilecek miyiz? Ürün bulup alabilecek miyiz bilmiyorum açıkçası. Çünkü
Que? Eu não consigo.
ciddi bir izdiham var. Ve motorcular da içerisinde.
Eu não consigo. Isto é doido.
Şu an burada kaldık.
Esquece, o outro ainda continua. Mas tu queres ir para onde, caralho?
Pardon.
Efendim.
Merve ablaya verir misin?
Düğün için her şeyi bulabilirsiniz. İsteme için çikolata kutuları, tepsiler, çiçekler. English Home Outlet. Burada herkes seçiyor. %75 indirim diyor. Bakalım bunlar ne kadarmış.
Ben anlamıyorum böyle. Geleyim.
Fiyatlarının etiketlerini şu an göremedim. Evet, burada gözüküyor rakam. 2500 TL'den 1375 TL'ye düşmüş. Tüm ürünlerde de %75 indirim diyor. Eminönü'nde birçok markanın outlet mağazası var. Buradan gelip çok daha uyguna ürünler alabilirsiniz.
Bol bol.